İşçiye, emeğe ve iş gücüne verdiğimiz büyük değerin büyük bir örneği olan iki bin sekiz yılında Emek ve Dayanışma Günü olarak resmi tatil ilan edilen ve iki bin dokuz yılından bugüne Emek ve Dayanışma Bayramı olarak kutlanılan bir Mayıs günü vesilesiyle ben de tüm emekçi kardeşlerimin bayramını kutluyorum. Çok şükür Türkiye'de işçinin ve emekçinin haklarını yıllardır gasp ederek işçilerin arkasına sığınıp pazarlık yapanların ellerinden bu gücü aldık. İşçimize, emekçimize iade ettik. Emekçinin emeğine çöreklenmeye çalışanlara karşı asgari ücretten alınan vergilerin kaldırılması uygulamasını hayata geçirerek tüm gelir gruplarında asgari ücrete kadar olan kazançlar için vergi muafiyeti getirdik. Sendikal hakları işçiye parmak sallamak için, işçiye ambargo uygulamak için kullananların önüne geçtik. Örgütlenme özgürlüklerinin önünde tarihi darbelere ve askeri vesayet dönemlerine dayanan engelleri kaldırdık. Sendikaya kaydolmak için notere gitmesi gereken, o sendikaya kaydolma, bu sendikaya kaydol denilerek baskılanan işçimizin, emekçimizin hakkını korumak için bu süreçlerin tamamını e-devletten tamamlayabilmelerini sağlayan teknolojik uygulamalar geliştirdik. Emek ve çalışmanın aynı zamanda toplum hayatımızı da şekillendirdiğinin, aile yapımızı ayakta tuttuğunun bilincinde hareket ettik. Çalışan bir annenin çocuğuna bakabilmesi için yarı zamanlı çalışmasının önünü açtık. Çocuğu ilk öğretim çağına gelene kadar ebeveynlerden birine kısmi süreli çalışma hakkı tanınmasını sağladık. Kadın işçilere analık izninin bitiminden itibaren birinci doğumda altmış gün, ikinci doğumda yüz yirmi gün ve sonraki doğumlarda yüz seksen gün süreyle yarı zamanlı çalışma hakkı getirdik. iki bin on sekiz yılında taşerondan kadroya geçiş konusunda altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile düzenleme yaparak yaklaşık dokuz yüz bin taşerona belediye şirketlerinde kadro vermek suretiyle Türkiye'de taşeronlaşmaya son verdik. Aslında göreve geldiğimiz ilk günden bugüne çalışma hayatı ve sosyal güvenlik alanında gerçekleştirdiğimiz işçiyi ve emekçiyi koruyan beş dakikalık süreme sığdıramayacağım düzenleme ve yeniliklerle bir Mayıs'ı Taksim'e indirgemeye çalışanlara tarihi bir ders verdik. O nedenle işçinin ve emekçinin arkasına saklanıp onları öne sürerek arka tarafta kendi karanlık çıkarları için elleri ovuşturanların bugünün kıymetini anlaması ve anlamlandırabilmesi mümkün değil. Amacı Taksim'de bir Mayıs kutlamak olan sendikalarımıza, İstanbul Valimiz, İçişleri Bakanlığımız, Beşiktaş'ta yanarak ölen işçilerimiz için de konuşuyorum. Amacı Taksim'de bir Mayıs kutlamak olan sendikalarımıza İstanbul Valimiz, İçişleri Bakanlığımız güvenlik gerekçesiyle kısıtlı katılımla Taksim anıtına çelenk bırakmaya ve Kazancı Yokuşu'nda anma etkinliklerini gerçekleştirilmesine müsaade etmiş olsa da Bazı siyasi saiklerle bu memleketi karıştırmak pahasına da olsa sanki bu izinler verilmemiş gibi bir algı oluşturulmaya çalışıldı. Yöneticilerinin anma etkinlikleri düzenlenmesine müsaade edilmişken bunu binlerce insanla yapmanın oluşturabileceği zararı, güvenlik zafiyetini göz önüne almayanlar, bunu kendi siyasi istikballerine bir geçiş unsuru görerek reklam malzemesi yaptılar. İstanbul'da kırk ayrı yer ve güzergah kendilerine bildirilmişken Taksim'de ısrar edip gün aşırı medyaya taşıyan zihniyetin neye hizmet ettiğini de dün gördük. Bu kadar hassas bir meseleyi huzurumuzu bozmak için elverişli bir malzeme olarak kullananlar flamalarıyla dün İstanbul'da polisimize saldırdılar. Kaldırım taşlarını söküp polisimize attılar. Kolluk kuvvetlerimize müdahale etmemesine rağmen defalarca kışkırtıcı sloganlarla, tepkilerle ve fiziki müdahalelerde bulunanların hiçbirinin derdi işçi ve emekçi değildi. Derdi işçi ve emekçi olsaydı canı pahasına görev yapmakta olan, hatta emek ve demokrasi bayramında dahi çalışan emektar kolluk kuvvetlerimizin üzerine tekmeyle saldırmazlardı. Derdi emek ve demokrasi bayramını kutlamak olanlar, sokakta temizlik işçimizden sağlık personeline kadar herkesin çalıştığı bugün de onlara zarar veren hareketlerde bulunmazdı. Bunların dertlerinin emek ve demokrasiden çok uzak olduğunu biliyoruz. Bunların dertlerinin işçinin kazanımlarından, işçi haklarından çok uzakta olduğunu biliyoruz. Beşiktaş,
Sayın Karslı lütfen tamamlayın.
devam ediyorum, insicam bozuluyor. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum.
Efendim lütfen, lütfen.
Beşiktaş'ta yirmi dokuz vatandaşımızın yangında can verdikten sonra açıklama yapmaya, ailelere taziye dileklerini iletmeye bile tenezzül etmeyenlerin, etmeyen sendikaların ve siyasilerin ne yapmaya çalıştığını biliyoruz. Daha koltuğa oturdukları gün yönetim değiştiren belediyelerden kovdukları işçilerden, mavi yaka işçi kardeşlerimizi kapıya göstermelerinden biliyoruz. Kimseyi işten çıkartmayacağız diyerek göreve gelenlerin binlerce işçiyi işten atarak aileleriyle mağdur etmelerinden biliyoruz. Türk Silahlı Kuvveti'ne iftira atanlarla fotoğraf veren, kol kola girenlerin işçiyi ve emeği koruyabilmesi mümkün değildir. Bu zihniyetin ne yapmaya çalıştığınızı millete anlatmaya ve onlarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Beşiktaş'ta yirmi dokuz kardeşimizin hayatını kaybettiğinde susanları da unutmayacağız. Kahraman polisimize saldıran hadsizleri,
Teşekkür ediyorum Sayın Karslı. Herkese eşit birer dakika uzattım. Teşekkür ediyorum.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.